Asrın felaketini hepimiz birlikte yaşadık. 5 saniyede 15 bine yakın şehit verdik. Aynı acıları paylaştık, aynı ekmeği bölüştük. Öncelikli olarak Kahramanmaraş'ta ve bütün deprem bölgelerinde şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyor, ailelerine de sabır ve sağlık ve huzur diliyorum. Bugün de bunun ilkini 3,5 aydır yaptığımız çalışmalar sonucunda uyuşturucu müptelalarının ve satıcılarının noktası olan bu bölgeyi, İtfaiye Parkı'nı hem gençlerimizin hem ailelerimizin, kısacası bütün Kahramanmaraş'ta hemşerilerimizin hizmetine sunmaktan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Açılışımıza katılan bütün hemşerilerimize de teşekkür ediyoruz. Burası sadece bir park değil, aynı zamanda sosyal hayatımızı canlandıracak, gençlerimize, çocuklarımıza ve tüm vatandaşlarımıza huzur dolu bir alan sunacak modern bir yaşam merkezi olacak. Aslında biz Kahramanmaraş'ın merkezinde bir şeyi ortaya koyuyoruz. Bu şehri güzelleştirip ferah ve refah bir ilçeye kavuşturabilmek için bir adım atıyoruz. Sağımızda eski sanayinin, solumuzda Sarayaltı'nın bulunduğu tarihimizin merkezi olan bir bölgedeyiz. Onun için de bir an önce bu bölgelerin rezerv alanı ilan edilmesini bekliyoruz. Rezerv alanı ilan edilmediği takdirde de Dulkadiroğlu Belediyesi olarak bir an önce vatandaşlarımızla anlaşıp yerinde dönüşüme başlayacağımızı da buradan ifade etmek istiyorum. Bu parkta özellikle gençlerimizin keyifle vakit geçirebileceği bir kafe inşa ettik. Şeyh Adil mezarlığımızın yanı başında bir mezbeleliğe veya bir vurdum duymazlığa göz yumamazdık. Ailelerimizin oturup sohbet edeceği, çocuklarımızın eğlence dolu anlar yaşayacağı bu alan, sosyal bağlarımızı güçlendirecek bir mekan olacak.
Aynı zamanda ilçemizin değerlerini yaşatmak adına işletme kooperatifimizde üretilen ürünler için özel bir satış alanı oluşturduk. Kahramanmaraş'ın cevizinden üzüm ürünlerine kadar bütün yöresel ürünlerini inşallah satışa sunacağız. Yine bu parkımızda asrın felaketi olarak adlandırılan büyük depremden aldığımız derslerle hayata geçirdiğimiz depreme acil müdahale dolabı ile de Türkiye'ye örnek bir proje ortaya koyuyoruz. 105 mahallemizin parklarında deprem acil dolabı oluşturma kararı aldık. Ve bunu bu parkta uygulayarak başlayacağız. Herhangi bir yakın ilçemizde ya da illerimizde deprem olduğu zaman Allah muhafaza buradaki acil müdahale dolaplarını anında taşınabilir bir şekilde o ilimize de yardıma koşabileceğiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi insanların en hayırlısı insanlığa hizmet edendir anlayışıyla hizmetlerimize devam ediyoruz. İtfaiye Parkı sadece bir yenileme değil, umudu, dayanışmayı ve geleceğe dair inancımızı tazeleyen bir projedir. Bu projeye emek veren tüm ekip arkadaşlarımıza, bizlere güvenen ve destekleyen siz kıymetli hemşerilerimize gönülden teşekkür ediyorum.